Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İsrail Başbakanı Bennett, sosyal medya hesabından Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed Al Nahyan'a destek mesajı paylaştı. Mesajda, İsrail hükümeti ve halkı adına Abu Dabi'de hayatını kaybedenler için başsağlığı dileklerini ileten Bennett, bölgedeki aşırı güçlere karşı savaşında Birleşik Arap Emirlikleri ile yakın çalışmaya bağlı olduklarını, müşterek düşmanları yenmek için ortaklıklarını sürdüreceklerini aktardı. Sizlere, vatandaşlarınızı gelecekte benzer saldırılardan korumak için güvenlik ve istihbarat desteği sunmak için hazır bekliyoruz. İsrail Başbakanı, İsrailli güvenlik teşkilatlarından Birleşik Arap Emirlikleri Min istemesi halinden de bu ülkedeki mevkidaşlarına her türlü yardımı sağlaması talimatı verdiğini belirtti. Abu Dhabi'nin Musaffah bölgesine dün düzenlenen İHA saldırısı sonucu üç yakıt tankerinde patlama meydana gelmiş. Husilerin askeri sözcüsü Yahya Seri bugün yaptığı açıklamada Birleşik Arap Emirlikleri'ye yönelik saldırılardan Yemen Kasırgası Operasyonu şeklinde söz ederek, saldırıda İran yapımı Kudüs iki ve Zülfikar balistik füzeleri ile SİHA kullandıklarını söylemişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.